Çok acı bir şey söyleyeyim mi abi? Allah senden razı olsun. Çok acı bir şey. Mahşer günü adamın namazı getirilecek. O namazda Allah Celle Celaluhu o kişinin ne kadar aklına geldiyse o kadarı kabul olacak. Bir saniye bile aklına Allah gelmeyen adam var. Abi adam öğlen namazı kılıyor. 10 rekat. Toplasan belki bir dakika, bir dakika mı aklına geldi? Namaz mesela ne dedik? En olur 10 dakika. Değil mi? 10 dakikada senin aklına Allah Celle Celaluhu bir dakika geldiyse senin oradan alacağın karşılık bir dakika. Senin sorunun cevabına gelelim. Hırsız boş eve girmez. Sen de demek ki hırs, yani şeytan hırsız sende bir potansiyel görüyor ki senin aklını çelmeye çalışıyor. Senin aklını kurcalamaya çalışıyor. Senin namazını mundar etmeye çalışıyor. İşin Türkçesi bu. Namazdan sevap almanı istemiyor. Ama bizim namazımız sağlam olmasını istiyorsak evvela iş abdestle başlar, tuvalette başlar. Taharatımız düzgün olacak. Abdestimiz düzgün olacak ki namazımızda aklımıza bir şey gelmesin. Bununla alakalı İmam-ı Nakşibend bakın abi. Buradan kendinize pay biçin. Şimdi bir yere ziyarete gidiyor. Şah Nakşibendi Hazretleri. Abdest suyu getirmesi için müritlerine söylüyor, tamam mı? Müritleri kuyudan su çekerken bakın abi inceliğe bakın. Herkes kendine pay biçsin. Müritleri kovadan su çekerken bakıyor malayani konuşuyorlar. Bakın suyu çekiyorlar. O sırada böyle kendi aralarında konuşuyorlar. Diyor ki sizin getirdiğiniz sudan alınan abdestten kılınan namazdan hayır gelmez. Ya suyu getirirken sadece böyle bir şey yok yani, haram yok, bir şey yok. Sadece kuyudan suyu çekerken kendi aralarında şöyle bir ufak bir diyalog yaptılar. Bakın mala yani ufak bir muhabbet. Bugün bizim o barajdan suyu getiren, o boruyu döşeyen adam, o İSKİ'den o buraya vanayı açan adam, o tesisat döşeyen tesisatçı. Allah selamet versin. O su bize nasıl geliyor? Sen tuvalette taharatı nasıl alıyorsun? Sen o abdesti nasıl alıyorsun? Sen o namaza başlarken şu namazı kılayım da çıkayım. İş bekliyor, müşteri bekliyor. Zaten kafadan biz otomatikmen kaybediyoruz. Biz Allahu Ekber dediğimiz anda dünyayı geriye atarsak Allah'ın izniyle bizim aklımıza kötü bir şey gelmez. Şöyle bir şey de var. Şöyle bir bakın. Bunu da yakalayın. Hazreti Ömer der ki ben çoğu savaş taktiğini namazda yapıyorum. Aklıma namazda geliyor diyor. Kötü bir şey mi? Değil. Aklına namazda bir şey gelecekse bari düzgün bir şey getir.
Allah için gelsin.
Yani mesela şöyle diyorlar. Rükûdeyken de ki ben mahşerde Allah'ın karşısındayım. Kıyamda. Kıyamdayken ben mahşerdeyim şu anda, öyle bir hayal et. Ya da bazen hadislerde geçiyor. Ölüm, namazda aklınıza ölümü getirin diye hadis-i şerifler de var. Ayaktayken mahşer aklına gelsin. Rükûdeyken günahlarımdan dolayı boynum büküldü artık.
Bakın bunlar ince şeylerdir. Yakalayın bunları. Secdedeyken günahlarımdan artık başımı kaldıracak gücüm yok. Ey Allah'ım beni affet, geldim sana secde ediyorum. Bu tarz şeyler düşünülebilir. Ya oğlum böyle şeyler düşün. Boş şey düşüneceğine arkadaş, yani aklına pornografik şeyler gelen bile var. Var abi. Adam 30 sene önce sokakta gördüğü karıyı namazda aklına geliyor ya. Ya. Abi yalan değil abi. Adam 30 sene önce gördü, sokakta gördü. Ya bakma da Allah selamet versin. Hadi baktın. Şeytan adamın aklına getirir kardeşim. Şeytanın tek bir maksadı var. Bizi ebediyen cehenneme atmak. Birkaç tane ayet okuyacağım. Allah'ın izniyle bitireceğim. Estaizu billah bismillah. İnnemel mu'minune ihvetun. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da der ki muhakkak ki müminler kardeştir. Kardeşin kardeş üzerinde bazı hakları var. Bu haklardan biri de emri bil maruftur. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da buyuruyor. Estaizu billah bismillah. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler için yarattım. Allah Celle Celaluhu diğer bir ayette buyuruyor. Estaizu billah bismillah. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Biz ölümü ve hayatı yarattık. Bakalım hanginiz daha iyi işler yapacak. Bakın bunlar sadece davet ve tebliğ için kullanabileceğiniz ayetler. Bunları ezberleyin. İnsanlara bu ayetlerle gidin. Allah Celle Celaluhu diğer bir ayette buyuruyor ki Estağfirullah Bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Ey Habibim, onlara söyle, eğer Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa sana tabi olsunlar. Allah da onları sevsin. Allah çok çok bağışlayan, çok acıyandır. Sünnetlere ittiba edeceğiz. Ve son ayetimiz Estağfirullah Bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil munkar ve tu'minûne billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Hazreti Adem'den kıyamete kadar çıkarılmış ümmetlerin arasında en hayırlı ümmet biziz. Ne sebeple? İnsanlara iyiliği emredersiniz, kötülükten nehyedersiniz ve Allah'a iman edersiniz. Hazreti İsa dua etti. Ey Allah'ım beni Muhammed Aleyhisselam'a ümmet et. Hazreti İsa kıyamet zamanı inecek ama peygamber sıfatıyla inmeyecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet sıfatıyla inecektir. Öyle büyük bir ümmetiz. Kıymetini bilelim. Dinimizin kıymetini bilelim. İmanımızın kıymetini bilelim. Okunan ezanların kıymetini bilin. Suriye'de ezan okunmuyor arkadaşlar. Irak'ta ezan okunmuyor. Kafalara bombalar yağıyor. Myanmar'da ezan okunmuyor. Şu okunan ezanların kıymetini bilin. Vallahi de billahi de Allah bizi imanımızla, bakın imanımızla imtihan ederse, bu kılmadığımız namazlarla, o gitmediğimiz camilerle, tutmadığımız oruçlarla Allah Celle Celaluhu bizi bir imtihan ederse vay halimize vay.
Bakın Suriye'de insanlar memleketlerini terk etti, kaçtı, buralara geldi. Irak perişan, Myanmar perişan, Doğu Türkistan perişan, Afganistan perişan. Perişan. Ülkenizin kıymetini bilin. Memleketinizin kıymetini bilin. İmanınızın, şu okunan ezanların, bak bir daha söylüyorum, kıymetini bilin abicim. Şu camilere gidin, camilere gidin. Şu camileri doldurun ya. Doldurun ya. Bomboş arkadaşlar. Camiler bomboş ya. Ayıptır, yazıktır, günahtır ya. Bunun bedelini Allah Celle Celaluhu bize çok ağır ödetir. Elimizden alırsa, kıymetini bilmediğin şeyin Allah Celle Celaluhu senin elinden bir alırsa ortada dımdızlak kalırız. Allah Celle Celaluhu bunun üstüne bir de bize imanımızla, bakın Allah Celle Celaluhu aklıma getirdi. Suriye'de, bakın Suriye'de kadınlar fetva soruyormuş, kadınlar. Çocuklarımız aç. Kedi köpek eti yedirebilir miyiz? Önüne gelen yemeği beğenmiyorsun ya Müslüman. Ya kaldır şunu ya. Ya bu ne yemek ya? He? Her gün aynı yemek mi yenir kardeşim? Diyorsun ya utanmadan. Fetva soruyorlar, fetva. Kedi köpek eti yenir mi? Kedi köpek eti ya. Çocuklar diyor ki en son ne zaman yemek yedim hatırlamıyorum ya. Bak bu imtihandır. Bu bir imtihandır arkadaşlar. Allah Celle Celaluhu bizi bunlarla imtihan etmiyor. Ama bir imtihan ederse var ya biz perişan oluruz. Bakın bir daha söylüyorum. Kıymetini bilin. Şu imanın, şu namazların, şu abdestin, şu guslün kıymetini bilin. Din çalışması yapan insanları Allah'a çağırın. Bugün halı saha maçında 7-7 halı saha maçı 13 kişi bir kişi eksik kaldığı zaman 13 kişi birden adam arıyor. Sağa sola telefon açıyor. Bir kişi eksik kaldı. Gel gel gel. Ama sohbet için kimse aynı şeyi yapmıyor kardeşim ya. Ayıptır, yazıktır, günahtır, perişan oluruz. Ölümle beraber başlar, kabirde devam eder. Mahşer günü yüzüstü sırattan sürüne sürüne cehennemi boylarız. Dikkat edeceğiz abiciğim. Allah bizi dedik ya eşrefi mahluk olarak yarattı. Bize en güzel peygamberi bize nasip etti bak. En güzel, en sevdiği kulunu Allah Celle Celaluhu bize nasip etti. Bizi ona ümmet etti ya. Bizi kıskanıyor melekler ya. Cebrail Aleyhisselam'ın kıldığı 2000 sene boyunca kıldığı namaz, Allah Celle Celaluhu der ki benim kıyamet zamanı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden bir kişinin iki rekat kıldığı namaz senin kıldığın 2000 senedir kıldığın namazdan daha üstündür. Bizim kılacağımız iki rekat namaz. Biz abdest almaya üşendiğimiz sürece, biz zahmet edip iş yerimizdeysek, camiye gitme fırsatımız yoksa, iş yerinin o mescidinde namaz kılmaya üşendiğimiz sürece, müsait olduğumuz halde camiye gitmeye çekindiğimiz sürece, evde erkekler için söylüyorum, karı gibi evde kıldığımız sürece Allah bizi böyle rezil eder. Patatesi 10 lira yapar, soğanı 15 lira yapar, ekonomiyi alt üst eder. Bizim derdimiz dünya olur, ahiret olmaz. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Sonunda da göreceğini görür. İlâ ahir kelam. Tamam mı?